Hala mesut olmak için zamanımız varken ben pişman olmak istemiyorum. Ben seninle çok mesut olacağımıza inanıyorum.
Nerede Züleyha nerede? Nereye kaçırdın?
Sen inanıyor musun bana?
Bütün kalbimle inanıyorum.
Yok işte Demir yok. İki gündür aramadığımız sormadığımız yer kalmadı ama Züleyha yok. Hayatından endişe etmeye başladım ben artık.
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı A T V'de. A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.